Ben geçen İsviçre'deydim. Bir vatandaşa Türkiye'den gitmiş, orada emekli olmuş. Dedim ki işte ne kadar alıyorsun? Maaşını falan söyledi. Dedi ki ya ben de burada işte 1600 euro elimde ya kalıyor ya kalmıyor dedi. Dedim ki peki sen bu parayla işte Türkiye'ye gelsen bu emekli maaşıyla yani Türkiye'de krallar gibi yaşarsın. Ya dedi ki ben gelmek istemiyorum. Eskiden düşünüyordum ama şimdi istemiyorum dedi. Niye dedim düşünmüyorsun? Dedi ki birincisi dedi bu hak hukuk meselesi de benim canımı sıkıyor dedi. İkincisi dedi bu sağlık meselesi daha önce çok çok iyiydi dedi. Ama sanki biraz şey ama ona rağmen dişlerini gelip burada yapıyor. Pahalı olduğu için. Öyle de bir gerçekliliği var.
Saç ektirmeye ve diş için buraya geliyorlar abi.
Buraya geliyor yani birçok şeyde geliyor.
Bir de sağlık hizmeti falan.
Evet.
Yani yurt dışında o kadar kötü ki burada.
Peki dedim burada hani bu kadar çalıştın. Sonuçta ülkeden uzaklaştın. Ne kaybettin? Dedi ki bunu kimse söylemiyor Avrupa'da çok fazla ama biz nesil kaybettik dedi. Nasıl dedim? Çünkü biz tam uyum sağlayamadık. Bizim çocuklarımız tam uyum sağlıyor ve dolayısıyla değerlerimiz çatıştı. Dolayısıyla buranın kültür yapısı çatıştı ve biz artık öyle bir noktaya geldik ki yani biz onlara ayak uydurmaya çalışıyoruz. Ve baktım böyle bir serzenişi var. Şimdi şunun için ifade ediyorum bunu. Yani gerçekten Türkiye'de bu hak hukuk meselesi, bu gelir dağılımı, vergi meselesi, yani ben çok açık söyleyeyim. Şimdi bunu Erdemoğlu söylemişti, Merinos'un sahibi. Yani zenginlerden belli bir vergi alınmalı demişti. Ama bu vergi zenginlerden alındığında şöyle bir şey de bugün Murat Ağırel de paylaşmıştı herhalde. Yani bakıyorsunuz vergi dilimlerine, yani küçük işletme dünyanın vergisini verirken büyük işletmeler vergi vermiyor bir hale geldi. Yani bu toplumda şunu beraberinde getiriyor. Devlete olan güven, gelir dağılımının eşitsizliği, hukuk, işte bir ehliyet, liyakat, sadakat, bütün bunları topladığında aslında bizim Türkiye'de yeni bir anayasadan ziyade bana göre bizim toplumsal etik şeylere ihtiyacımız var.
Yani yolsuzluğun, hırsızlığın önünü kesemediğiniz sürece Nevzat, bütün bu yakınmalarımız devam edecek.
Peki ben bir şey sorabilir miyim? Gelir adaletsizliğinin bu kadar olduğu bir dünyada niye sol değil de sağ yükseliyor?
Güzel, ben sonu söyleyeyim hemen sebebini söyleyeyim. Buraya bak. Bak burada ilk Suriyeliler geldiğinde öz eleştiri yapmak lazım. İlk Suriyeliler geldiğinde ben Suriye'ye defalarca gittim geldim. İnsanlarda Suriye problemi yoktu. Sadece uzun stratejik düşünenler, ya bakın bu göç meselesi sıkıntıdır. Pakistan örneği var bu işin.
Misafir olmadıkları anlaşılınca sıkıntı çıktı.
Biraz hayır ondan da ziyade esasında tam geleceğim yer bu ekonomik mesele. Şimdi ilk başta ne yaptık biz? Bodrumları 3-4 katına kiraya verdik. Ucuz iş gücü olarak onları kullanmaya başladık. Sonra bunlar para kazanmaya başladılar. Sonra ekonomi kötüleşmeye başlayınca biz dedik ki bir saniye, bu böyle olmaz. Bizim ekonomimiz iyi olsa aslında çok büyük sorun olmuyor. Bu neye benziyor biliyor musun? Mesela yıllardır
Yani ikiyüzlü davrandık, değil mi?
evet davrandık hocam. Çok net davrandık.
Doğru.
Gayri ahlaki davrandık.
Gerçek bu. Davrandık hocam. Biz bodrumları o insanları 3-4 katına kiraya verdik. Davrandık. Yani hiç olmadık yerde gördük yani yaptık bunu. Mesela su şeyli Afgan çobanlar. Uzun yıllardır Türkiye'de Afgan çobanlar var. Uzun yıllardır Türkiye'de Ermenistan'da başta olmak üzere Türkiye Cumhuriyetlerden gelen evlerde çalışan insanlar var.
Gürcistan'dan tabii tabii.
Gelen insanlar vardı. Mesela şu an gidiyorsunuz, o bu orta iş gücü yok mu?
Hı hı.
İşte Türkiye'nin burada sağlıklı bir dönüşüm sağlaması lazım. Yani herkes üniversiteli olmak zorunda değil. Ya ara iş gücü elemanı bulamıyorsunuz. Ben
Yıllar yılı söyledik bunu, meslek lisesi, meslek lisesi, meslek lisesi, teknik lise.
birçok yere gidiyorum. Bakın Konya'dan insanlar beni arıyor. Konya'dan diyor ki abi ara iş gücü elemanı yok. İstanbul'a geliyorsunuz diyor ki ara iş gücü elemanı yok.
Çok güzel peki. Ya Nevzat güzel çocuk.
Hı hı.
İyi de niçin bu kadar İmam Hatip Lisesi okul açıyor da meslek lisesi yap, teknik lise niye yapmazlar?
Ben
Ama oradan Harvard'a gidiliyormuş.
o öz eleştiri söyleyeyim hocam. O öz eleştiri iki türlü söyleyeyim. Bir programda gördüğüm için söyleyeyim. Her İmam Hatip imam yetiştirmiyor. Onun altını çizeyim ama bu kadar İmam Hatip, bu kadar İmam Hatip çok net söyleyeyim hocam.
Hayır, evet, hepimiz biliyoruz onu.
İmam Hatiplerin de içini boşalttı. Bak bunu da çok altını çizeyim. Bu kadar çok İmam Hatip açtığımızda biz bir dönüşüm, değişim, sanki imanlı gençlik yetişiyor tarzı bir yaklaşım içerisine girildi ya. Bakın hiçbir şeye gerek yok. Bu ülkede AK Parti var değil mi? Size göre dindar bir iktidar. Doğru mu?
Bana göre mi? Hayır değil, dinci iktidar.
Evet. Ney? Tamam, dinci iktidar. Peki tamam.
Dindar değil, dinci.
Bir dinci iktidarda deizm nasıl artıyor? Nasıl artıyor?
Bu kadar yolsuzluk varsa artar.
Demek ki mesele çok fazla
Bu kadar hukuksuzluk varsa artar.
Ne kadar çelişki varsa.
mesele demek ki çok fazla İmam Hatip meselesi açmak veya çok şeyle olmuyor.
Çelişki varsa artar. Tamam işte oturup değil mi?
Olmuyor, olmuyor hocam.
Karar verseydi adam gibi bütün uyarılara kulak kaparsa. Yalnızca bunun olmadı ki Tansu Çiller döneminden itibaren bu saçmalıklar vardı.
Hocam bu saçmalıklar nerede başladı biliyor musunuz?
Ayrı bir şey.
O İmam Hatiplerin kat sayısını getirip İmam Hatiplerin önüne tıkayanlar o süreci başlattı. O insanlar yurt dışında okumaya başladığında orada biz buna o terslik o tersliği doğurdu.
Bak şimdi yaptılar.
Bu tarafını seviyorum. Niye biliyor musun? Öz eleştiri yapıyor ve bu konuda ben nasıl eleştirebiliyorsam ben ısrarla hep söylüyorum.
Onlar yaptılar.
28 Şubat'ta biz hocayla hemen hemen aynı yerde duruyoruz. Ya kardeşim bu ülkede, bu ülkenin solu bu ülkenin toprağına ayak basmalı. Bu ülkenin sağı, bak ayırmıyorum, bu ülkenin toprağına ayak basmalı. Bu ülkenin Kürdü de bu ülkenin toprağına ayak basmalı. Ama sen şimdi geliyorsun, yani öyle bir saçma gerekçelerle bir toplum inşasına gittin ki sonrasında ne oldu? 99-2000 işte AK Parti doğuran sebepleri hep konuşuyoruz değil mi? Hep konuşuyoruz. Ekonomik krizler, onlar bunlar. Peki 28 Şubat sonrasında oluşan şeyler, ordunun değişme yapıları, yani Ergenekon, balyozlar vesaire, çok net bu toplumun bir şey görmesi lazım. Ben hep ısrarla söylüyorum. Numan Kurtulmuş'tan bahsetti. Numan Kurtulmuş'un lafıdır. Ben oradan almışım üniversitede. Belki hocam da lafı olabilir. Bunların böyle bir odaları vardı. 6-7 kişi toplanır. Sabahtan akşama kadar konuşurlardı. Ben oradan eğitim aldım. Bana diyorlar ya sen bu kadar bilgi nereden biliyorsun? Diyorum zekatları.
6. Filo İstanbul'a geldiğinde solcular onu protesto ettiğinde sağcılar solculara saldırmayıp onlar da 6. Filo'ya saldırabilselerdi bugün ülke çok farklı olurdu.
Ama onlar saldırmak yerine 6. filoyu kıble belledi, namaz kıldılar. Onların başında bulunan kişiyi de biz meclis başkanı yaptık.